Şifa TV.
Şifa TV kanalından hepinize merhaba. Bu videomuzda sizlere çok faydalı bulacağınız bilgiler vermek istiyoruz. Videomuzu faydalı bulursanız paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dünyada mayalanmış mayalanacak en iyi yoğurt ham kozalak ile yapılandır. Katkısız, doğal ev yoğurdu gibisi var mı? Bir de üzerinde kalın mı kalın kaymağı ile tadından yenmez doğrusu. Tabii ki bunu yapmak püf noktalarını bilmeyenler için imkansızdır. Videomuzu izledikten sonra siz de pekala yapabilirsiniz. Bugün belki ilk defa duyacağınız harika bir yoğurt mayalama yönteminden bahsedeceğiz size. Çam kozalağı ile yoğurt mayalama. Hiçbir şey kalmadı da kozalak mı kaldı yoğurt mayalamaya demeyin. Çam kozalağı ile yoğurt mayalamak hem çok kolay hem de çok güzel. İnternette yaptığımız araştırmalar sırasında çok ilginç yoğurt mayalama yöntemleriyle karşılaştık. Bunlardan en ilginç olanını sizlerle paylaşmak istedik. Yapılan araştırmalara göre çam kozalağı ile mayalanmış yoğurdun ekşimediği, içerisinde yer alan enzimlerin iki katına çıktığı görülmüş. Bu yöntem birçoğumuz için yeni olsa da Eskişehir bölgesinde 100 yıldır yoğurt mayalarken kullanılan bir yöntem olduğunu öğrendik. Zaten oradan da tüm Türkiye'ye yayılmış gitmiş. İsterseniz sözü fazla uzatmadan hemen tarife geçelim. Bunun için gerekli olan malzemeler 2 litre süt ve 2 tane orta boy yeşil çam kozalağı. 2 litre sütü herhangi bir çelik tencereye aktarın ve ocağı orta ateşte ayarlayarak pişirmeye bırakın. Süt kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıp 10-15 dakika kısık ateşte pişirin. Daha önceden hazırlamış olduğumuz cam kaba, seramiğe ya da toprak kabına pişen sütü aktarın. Mayalanacak duruma gelene kadar sütün soğumasını bekleyin. Mayalanacak kıvamı anlamak için serçe parmağınızın ucunu sütün içine hafifçe batırın ve 10'a kadar sayın. Bu ısıdan rahatsız olmuyor ve dayanabiliyorsanız sütün mayalanma vakti gelmiş demektir. Yeşil çam kozalaklarını önce temizleyip içi süt dolu kaba koyun. Kozalakları koyduktan sonra ağzını kapatın ve daha önceden sütü nasıl mayalıyorsanız o şekilde mayalayın. Tavsiye edilen mayalama yöntemi üzerinin örtülerle kapatılıp bu şekilde 10-12 saat bekletilmesidir. Mayalama süreci sona erdikten sonra yoğurdu buzdolabına koyup 2 saat dinlendirin. Dinlendirme süresi bittikten sonra içerisindeki yeşil çam kozalaklarını çıkarın ve yeniden buzdolabına koyun. Biraz da dinlendirdikten sonra damağınızı tatlandırabilirsiniz. Çam kozalağı ile hazırlanan bu yoğurt diğer yoğurtlardan biraz daha farklıdır. Yoğurt, sütün yoğurt kültürü olarak da anılan yararlı bakterilerle mayalanması sonucu oluşmasına rağmen bu kez süt çam kozalağı sayesinde kıvam ve aroma almış oldu. Özetleyecek olursak hazırlanan yoğurt diğer kimyasal yoğurtlardan kat kat daha iyidir. Şimdiden Şifa TV ekibi olarak hepinize afiyet olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şifa TV.